Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla, yeni bir derste ve soru çözümleriyle karşınızdayız. Sınavlarımız yaklaşıyor. Ne kadar çok soru çözerek videoyu seyredersek o kadar başarılı olma şansımız artacak. Evet, ilk sorumuz geliyor. ADR'ye göre yön okları ne anlama gelmektedir? Yön okları dediğimiz şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Kutuların üzerinde işte iki tane ok vardır. Yukarı işaret eder. Tabii biz bunu ters koyarsak aşağı işaret eder. Bu nedenle o okları yukarı doğru koyup yani paketlerimizi o şekilde istiflememiz gerekiyor. Bakalım cevaplarda ne yazıyor? A. Ambalaj birimlerinin yatay şeklinde nakledileceğini gösterir. Hayır, dikey olarak koymamız. Yatay olduğu zaman malzemeyi eğmiş olacağız. C'ye bakalım. Nakliye için bir anlamı yoktur. Aksine nakliye için vardır. Çünkü işte ters koyduğumuzda, yatay koyduğumuzda bunun büyük bir ihtimalle sıvı veya gaz olduğunu düşünürsek sızacağını ve döküleceğini hesaba katacağız. O nedenle dik koymamız için nakliye için önemi vardır. Kapağın yeri konusunda bilgi verir. Kapağın yeri konusunda bilgi vermez arkadaşlar. Burada bu şekilde koymadığımız takdirde sıvının akabileceği, sızabileceğini söyler. O zaman B şıkkına bakalım. Ambalaj birimlerinin yön oklarına göre yerleştirileceğini gösterir. Evet. Ambalaj birimlerinin yani ambalajların yön oklarına göre yerleştirileceğini gösterir. Doğru cevap B. Bir başka sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki tehlike işareti ne anlama gelmektedir? Evet arkadaşlar, sınavlarda dedim 13 soru çıkacak. Bunlardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar 2 var. 2'yi görüyoruz. 2 nedir? Bir patlayıcıdır. 2 gazların sınıfıdır. 2 sınıfı 2 gazlardan bahsediyor. Evet. Bu maddemiz bir gaz. Üzerinde iki işaret, kafatası işareti ve kemik işareti var. Bu zehirli olduğunu gösteriyor. O zaman bunun anlamı zehirli gazdır. B şıkkında zehirli gazları görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta nedir arkadaşlar? 2'nin yerine aynı işarette tehlikeli madde işaretinde 2 yerine 6 olsaydı o zaman zehirli madde olacaktı. Buna dikkat edin. Caydırma amacıyla yanına işte mesela 6 koyduklarında hemen zehirli maddeyi, 2 olursa da buradaki gibi zehirli gaz olacak. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dökme tehlikeli madde taşımasında kullanılan turuncu renkli levhanın yarısındaki örneğin 27-14 rakamı ne anlama gelmektedir? Geçen dersimizde videomuzda da anlattığımız gibi 30'a 40 şeklinde olur bu turuncu renkli levhamız. İkiye bölünür. Üst kısmında taşıdığımız tehlikeli maddenin tehlikeleri yazar. Mesela bu maddemizdeki 40 gösteriyor. Alttaki kısım ise UN numarasıdır. UN numarası nedir? Tehlikeli maddelere Birleşmiş Milletler tarafından verilen 4 rakamlı bizim TC kimlik numaramız gibi onların da UN numarası var. Yani sıralamışlar. Hepsine bir UN numarası dediğimiz numara vermişler. 4 rakamdan oluşan. İşte buradaki de alt kısımdaki de onun UN numarası, yani hangi yükün olduğu, hangi tehlikeli maddenin olduğunu gösterir. Şıklara bakalım. Maddenin yanma noktasını belirtir. Hayır. Maddenin tehlikesi hakkında bilgi verir. Hayır. Tehlikesi hakkında bilgiyi hangisi veriyor? Bakın caydırma, burada bir caydırma yapmışlar. Üst kısım veriyordu. Ondan sonra D'ye bakalım. Maddenin spesifik ağırlığını belirtir. Böyle saçma bir şey olamaz. Çünkü ne kadar yüklendiği belli değildir. Hangi maddenin yüklendiğini belirtir. Evet. Hangi tehlikeli maddenin yüklendiğini gösterir. Doğru cevap burada C'dir. Evet, bir soru daha geliyor işaretlerden. Evet, ben işaretlere önem veriyorum. Çünkü sizin sınavda asıl belirleyici olan tehlikeli madde işaretleri 13 tane, 12 tane civarında çıkıyor. Bunu yaptığınız zaman zaten yarısını halletmiş oluyorsunuz. Aşağıda belirtilen etiket hangi tehlike sınıfına aittir? Arkadaşlar, birincisi hemen bakıyoruz. 4'ü görüyoruz. Yanıcı olduğunu da alev işaretinden anlıyoruz. Dördüncü sınıf neydi? Katı maddelerdir. Evet. Şimdi su ile temas halinde yanıcı gaz çıkaran maddeler. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Zaten suyun olduğu yerde mavi olması lazım. Dolayısıyla burada maviyi göremediğimiz için bu şık eliyoruz. Yakıcı oksidik maddeler diyor C şıkkında. Yakıcı oksidik maddeler neydi? 5.1, 5 oksidik madde 5.1'di. Değil. Yanıcı maddeler, yanıcı maddelerin açıklamasını yapmamış. Katı yanıcı, sıvı yanıcı. Bunu sıvı yanıcı alsak bile 3. sınıf olur. Ama B şıkkına bakarız. Kendi kendine yanabilen katı maddeler. Evet. Kendi kendine yanabilen katı maddeler. Zaten katı olduğunu söylemiştik. Yanıcı da olduğunu söylemiştik. Kendi kendine yanan katı maddeler şıkkı 8B'de doğru. Evet arkadaşlar, 9. sorumuza bakıyoruz. UN 1300 TR binatin yağı ikamesi. Bu nedir? UN numarası bu. Literatür ismi de budur. TR batin yağı ikamesiymiş. Burada altı çizili bir şey vermiş. Maddenin hangi tehlike kaynaklanır? Maddesinde hangi tehlike kaynaklanır? Evet arkadaşlar. Bakın burada 3'ü verdiğine göre bu madde yanıcı sıvıdır. Çünkü 3. sınıf neydi? 1. sınıf patlayıcı, 2. sınıf gazlar, 3. sınıf yanıcı sıvıdaydı. Yanıcı sıvı bir maddeymiş. 2 verdiğine göre orta tehlikeliymiş. Yani çok tehlikeli değil, az tehlikeli değil, sadece tehlikeliymiş. O zaman bunun özelliği nedir? Yanıcılık. Evet. Hangi tehlikeli barın kaynaklanır diyor. Aşındırıcı etkisi yok, 8. sınıf değil. Zehirlilik etkisi yok. Yine 8. sınıf 6.1 veya işte 2.1 değil, 2.3 değil. Zehirli gaz değil yani. Kendiliğinden yanmaya yatkın değil. 4. sınıfta olur bu. Yanıcılık dediği evet. Arkadaşlar biz bu sorular bakanlık yayınlamıyor veya hiçbir yerde yayınlanmıyor. 2014'lerden itibaren 13'lerden de yanılmıyorsam Bakanlık yayınlamadığı için ancak biz bu soruları sınava giren şoför arkadaşların aklına kalan sorular. Onun için sorular çok net değil, yani birebir aynısı olmadığı için burada bu soruda C şıkkında yanıcı sıvı maddeler yanıcılık özelliği taşır. O nedenle burada yanıcı sıvı maddeler olarak C şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Paketleme grubu 1 ne anlama gelmektedir? Şimdi arkadaşlar, paketleme grubu 1 yüksek tehlike derecesi olan maddeleri içerir. Paketleme grubu 2 tehlikeli maddeleri içerir. Paketleme grubu 3 ise az tehlikeli maddeleri içerir. Dolayısıyla paketleme grubu 1'i sorduğu için buradaki doğru cevap C şıkkı yüksek tehlike derecesi olan maddeler diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz. Taşıma evrakında paketler halinde tehlike madde yükü UN 2727 talyum nitrat, evet 6.1 parantez 5.1 paketleme grubu 2 D/E şeklinde ifade edilmiştir. Taşınan maddenin tehlike özelliği nedir? Araç hangi tünellerden geçemez? Şimdi arkadaşlar, evet burada UN numarasını görüyoruz. Literatür ismini görüyoruz. Evet, asıl tehlikesi neymiş? 6.1 zehirleyici maddeymiş. Parantez içinde ek tehlikesini veriyor. Nedir? Oksitleyici, yükseltgen bir maddeymiş. 5.1. Paketleme grubu da 2 olduğuna göre bu madde tehlikeli bir madde. Ne az tehlikeli ne çok tehlikeli, sadece tehlikeli, yani orta tehlikeli diyeceğimiz bir maddeymiş. Ama paketleme grubu verdiği için hangi tünellerden geçiyor? Ya paketli taşındığını gösteriyor. Evet arkadaşlar, burada paketli olduğu için ikinci harfi dikkate alıyoruz. İkinci harfimiz nedir? E. E olan tünellerden geçemez. Hangilerinden geçer diye sorsaydı A, B, C, D diyebilirdik. Doğru cevap C. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki turuncu plakada yazılı 33 rakamı ADR'ye göre neyi ifade eder? Evet arkadaşlar, bakıyor B şıkkına bakalım. Taşınan tehlikeli maddenin 3 ve 0 kategorilerinde olduğunu gösterir. Hayır. Araç üzerinde 30 adet paket yük olduğunu gösterir. Hayır. Aracın 30 veya daha düşük sınıf numarası olan köprülerden geçebileceğini gösterir. Hayır. O zaman A şıkkına dönüyoruz. Tehlike tanımlama numarasıdır. Evet. 3. 3. sınıf yanıcı sıvıdır. İkinci üçü tekrarladığı zaman rakam tehlikenin bir kat daha arttığını gösterir. Doğru cevap tehlike tanımlama numarası 33 olarak. Evet. A şıkkı. 14. soruya geliyoruz arkadaşlar. ADR'ye göre tehlikeli madde levhasının üzerindeki 90 rakamı neyi ifade eder? Evet. Tehlikeli madde levhasının üzerindeki 90 dediği turuncu renkli levhamızın Üst kısmındaki 90. 9. sınıf neydi arkadaşlar? Sayalım. 1. Patlayıcılar. 2. Gazlar. 3. Yanıcı sıvılar. 4. Yanıcı katılar. 5. Oksitleyici peroksit maddeler. 6. Zehirli ve bulaşıcı maddeler. 7. Radyoaktifler. 8. Aşındırıcı asidik maddeler. 9. Muhtelif maddeler. O zaman muhtelif madde rakamı ifade eder. Buradaki 0 az tehlikeli veya az tehlikeli olduğunu söyler. Çok tehlikeli değil. O zaman çevreye zararlı, muhtelif, tehlikeli madde. Evet. Muhtelif maddeler çevreye zararlı olduğu için çevreye zararlı, muhtelif, tehlikeli madde ifadesi C şıkkı burada doğru. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar bu dersin. ADR'ye göre T harfi neyi ifade eder? Arkadaşlar T harfi burada toksit demek. Toksit İngilizce'de zehirliliğin karşılığıdır. Dolayısıyla T harfi burada zehirliliği ifade eder. Burada F harfini koymuş olsaydı F fire yangından gelir, yanıcılığı ifade eder. Korozif C harfini koysaydı C İngilizce'de C harfi korozifi ifade ediyor. O da aşındırıcılık ifade ederdi. Ama burada T'yi sorduğu için T toksiği ifade ediyor. Toksit İngilizce'de zehirli demek. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı. Bugünkü dersimiz burada bitti arkadaşlar.